Anaçağ T V.
Merhabalar. Evet, hello. How are you today? Bugün nasılsınız? Evet, geliyor sesleriniz, harika. Evet, beni gördüğünüz için çok sevindiniz değil mi çocuklar? Ben de, ben de çok mutluyum sizlerle beraber olduğum için. Evet, bugün sizinle ne hakkında konuşacağız? Bugün size hava durumundan bahsedeceğim. Today we talk about the weather condition, air condition diyoruz. Evet, hava durumu ile ilgili birçok şey göstereceğim size. En sonunda da çok güzel bir kar küresi yapacağız. Hazır mısınız? Are you ready? Okay. Ee, bu e, kar küresini yapmak için çocuklar bazı şeylere ihtiyacımız var. We need something. Yes, so I say and you can prepare. Bunları söyleyeyim ki bunları hazırlayabilin çocuklar. We need a jar and a water and a glycerin, a glitter power powder, and I prepare this snowman. You can prepare like this something, or uh, maybe you have got uh, some winter items your house, so you can uh, use them. Okay, and these are uh, our uh, snow. Yes. Bunlar da bizim karımız olacaklar. Ben sizin için böyle bir kardan adam hazırladım çocuklar. Siz de e, bunun içine koyacağınız evinizde bulunan bir e, kışı simgeleyen bir şey yapabilirsiniz. Bir şey koyabilirsiniz. E, suya ihtiyacımız var, gliserine ihtiyacımız var ve sime ihtiyacımız var kavanozun haricinde. Evet. E, başlayalım mı? Ne dersiniz? Herkes tamam mı? Are you ready? Yes. Okay. Look at the outside. Önce dışarıya bakmanızı istiyorum. Herkes dışarıya baksın. Everyone, look at the outside and how is the weather or uh, weather or we can uh, ask the another question. What's the weather like? Hava nasıl? Hava neye benziyor? Hava şu an nasıl çocuklar? Evet. What's the weather like? Ee, sorusu hava nasıl? Okay, today um, it's rainy. Bugün hava soğuk ve yağmurluydu. Soğuk nasıl söylüyorduk çocuklar? Cold. Evet. Mevsimlerden bahsedelim mi biraz? Evet. Bizim dört mevsimimiz vardı çocuklar. Bu mevsimlerde birçok bu hava durumunu yaşıyorduk değil mi? Peki kış diyorduk. Winter. Ee, sonra ilkbahar, spring, summer, yaz ve autumn or we can say the fall. Ee, sonbahar diyoruz. Dört mevsimde de e, biz hava durumunda birçok şey yaşıyoruz. Neler yaşıyoruz? Mesela e, hava parçalı bulutlu oluyor. Hava nasıl oluyor? Güneşli oluyor. Yağmurlu oluyor. Karlı oluyor. Sisli oluyor. Değil mi çocuklar? Evet. Şimdi bunları öğrenmeye ne dersiniz? İngilizcelerini öğrenelim mi? Okay, I show this flashcard.
Then e, quickly, so I'm stop, duracağım. Önce hızlı bir şekilde ben size söyleyeceğim, duracağım. Sonra sizin de tekrar etmeniz için bir kere daha tekrar edeceğim. Okay? Yes. Now, first flashcard is the weather is windy. How, what's the weather like? What's the weather like? It's windy. What's the weather like? It's cloudy. What's the weather like? It's snowy. What's the weather like? It's stormy. And what's the weather like? It's sunny. Evet. Bunlar bizim bir gün içerisinde de görebileceğimiz ya da mevsimlere göre yaşayabileceğimiz hava durumları değil mi çocuklar? Evet. This is our weather condition. Hava durumumuz ya da e, ne diyoruz? Forecast diye söyleyebilirsiniz çocuklar. Evet. How is the weather or what's the weather like dediğim zaman it's yani hava. It's sunny. What's the weather like? Yes, I can hear your voice. Very good. Thank you. And what's the weather like? It's stormy. What's the weather like? It's snowy. What's the weather like? It's cloudy. What's the weather like? It's windy. Evet çocuklar. Diğer e, hava olaylarımızı da şu şekilde göstereceğim size. Evet. What's the weather like? We can say that the weather is or it's sunny, rainy, foggy, tornado, ice, cloudy, stormy, lightning, snowy, windy, partly cloudy. Evet, güneşli, sunny, rainy, yağmurlu, foggy, sisli, tornado. Neydi çocuklar? Artık ülkemizde de görüyoruz değil mi? Neydi bunun adı? Hortumlu, evet. Ice, buzlu. Cloudy, bulutlu. Stormy, fırtınalı. Evet, harikasınız. Lightning, şimşekli. Snowy, ne diyoruz? Karlı. Windy, rüzgarlı ve partly cloudy de neydi çocuklar? Parçalı bulutlu dedik. Evet, harikasınız. Teşekkür ediyorum. Çok güzel bir katılım gösterdiniz. Evet, şimdi etkinliğimiz için hazır mısınız? Are you ready for our the, uh, activities? Yes, okay, we can start now. First, Put the water. Yes. Then add a glycerin. And snow. Okay. And a glitter powder. Okay. That's enough. And mix again. And close. And open. Yes. Yes, this is your snow globe, okay? Yes, you can do these activities in your house. Evet, bu aktiviteyi evde kendiniz de yapabilirsiniz. Herkesin bir kar küresi olacak. Ne kadar güzel. Evet çocuklar, görüşmek üzere. See you the next time, okay? Bye.
ANAÇAĞ T V. Hey!